Kübra öğretmen okullarına yeni gelen öğrencilerin sınıflarını bulabilmeleri için sınıfların krokisini oluşturmuş, öğrencilerin eline üzerinde kelime yazılı birer balon vermiş ve şu açıklamayı yapmıştır. Kök, bir sözcüğün başında bulunan anlamlı en küçük parçadır. Köke mekmak eklendiğinde anlamlı oluyorsa fiil kökü, anlamsız oluyorsa isim köküdür. Ek, sözcüklere eklenen anlamsız küçük parçalardır. Eklendiği sözcüğün anlamını değiştiren ek yapım eki, anlamını değiştirmeyen ek çekim ekidir. bir. İsim kökü artı yapım eki sınıfı. iki. İsim kökü artı çekim eki sınıfı. üç. Fiil kökü artı yapım eki sınıfı. dört. Fiil kökü artı çekim eki sınıfı. Naz balonum, Poyraz tarak, elmas bitti, Sidar sessiz. Ellerinde üzerinde kelimeler yazılı balonlar olan yeni öğrenciler sınıflarını balonların üzerindeki kelimelerin yapısına bakarak bulacaklardır. Buna göre öğrencilerin sınıflara dağılımı nasıl olmalıdır? A. bir nolu sınıf Naz, iki nolu sınıf Poyraz, üç nolu sınıf Elmas, dört nolu sınıf Sidar. B. bir nolu sınıf Poyraz, iki nolu sınıf Sidar, üç nolu sınıf Elmas, dört nolu sınıf Naz. C. bir nolu sınıf Sidar, iki nolu sınıf Naz, üç nolu sınıf Poyraz, dört nolu sınıf Elmas. D. bir nolu sınıf Elmas, iki nolu sınıf Sidar, üç nolu sınıf Poyraz, dört nolu sınıf Naz. İnceleyelim. Naz balonum. Balon sözcüğünün kökü nedir? İsimdir. İsme sadece çekim eki getirilmiştir. O zaman öğrencimiz isim kökü artı çekim eki sınıfında yer alacaktır. Yani iki nolu sınıftadır. Poyraz tarak. Tarak sözcüğünün kökü taramak fiilidir ve yapım eki getirilmiştir. Burada fiil artı yapım ekini görüyoruz. O yüzden öğrencimiz üç nolu sınıfta yer alacaktır. Elmas bitti. Bitti sözcüğünün kökü bitmek fiilidir. Fiil artı çekim eki sınıfında yer alacaktır. Yani dört nolu sınıftadır. Sidar sessiz. Sessiz sözcüğünün kökü sestir. Ses bir isimdir. Siz eki de yapım ekidir. Öğrencimiz isim kökü artı yapım eki sınıfında yani bir nolu sınıfta yer alacaktır. Sıralamamız Sidar bir nolu sınıf, Naz iki nolu sınıf, Poyraz üç nolu sınıf, Elmas dört nolu sınıf şeklinde olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir.
Kök bir kelimenin anlamlı en küçük parçasıdır. Ek ise sözcüklerin sonuna gelerek yeni sözcükler türeten veya sözcüklerin cümle içinde görev almasını sağlayan ses birlikleridir. Buna göre aşağıdaki cümlelerde alt çizili sözcüklerden hangisinin aldığı ekin görevi diğerlerinden farklıdır? A. Arabaya henüz alıcı çıkmadı. Burada almak fiiline ıcı yapım eki getirildiğini görüyoruz. Yani fiilden isim türeten bir ektir. B. Bu kursta birçok arıcı yetişti. Burada arı sözcüğüne c yapım ekinin getirildiğini görüyoruz. İsimden isim türeten bir ek getirilmiştir. C. Çocuklar için bakıcı tutmuşlar. Burada bakmak fiiline ıcı yapım ekinin getirildiğini görüyoruz. Fiilden isim türeten bir ektir. D. Depremler yıkıcı hasar oluşturur. Burada yıkmak fiiline ıcı yapım ekinin getirildiğini görüyoruz. Fiilden isim türeten bir ektir. Cevabımız B seçeneğidir. Emel tünelden sonra ışıklı bir yoldan geçtik. Volkan daha çok tuzlu yiyecekleri seviyorum. Efsun gömleğin kırmızı olanını beğendim. Eylül karşı eve yaşlı bir teyze taşındı. Hangi kişinin cümlesindeki alt çizili sözcük farklı bir kökten türemiştir? A. Emel, B. Volkan, C. Efsun, D. Eylül. İnceleyelim. Işıklı sözcüğünün kökü ışımak fiilidir. Tuzlu sözcüğünün kökü tuzdur, isimdir. Kırmızılı sözcüğünün kökü kırmızıdır, isimdir. Yaşlı sözcüğünün kökü yaştır, isimdir. Cevabımız A seçeneğidir. Bugün kitaplığımı düzenlemek istiyorum cümlesini oluşturan sözcüklerle ilgili yapılan yorumların hangisi yanlıştır? A. Üçüncü sözcüğün kökü düzendir. Evet, düzenlemek sözcüğünün kökü düzendir. B. İkinci sözcük hem yapım hem çekim eki almıştır. Bakalım. Kitaplığımı sözcüğünde kitap sözcüğüne lık yapım ekini, sonrasında da çekim eklerinin getirildiğini görüyoruz. C. Birinci sözcük iki sözcüğün birleşmesiyle oluşmuştur. Evet, bu ve gün sözcüklerinin birleşmesiyle oluşmuştur. D. Dördüncü sözcük anlamını değiştiren bir ek almıştır. İstiyorum sözcüğünde sadece çekim eklerini görüyoruz. Cevabımız D seçeneğidir.
Şekildeki saatte okların ucunda bulunan sayılar saatin akrebi ya da yelkovanının gösterdiği sayıları ifade etmektedir. Saatlerde akrep kısa olan çubuktur ve saati gösterir. Yelkovan ise uzun olan çubuktur ve dakikayı gösterir. Kuveyt'te yaşayan Beyza'ya annesi orada saatin kaç olduğunu sormuş. Beyza ise aşağıdaki saat şeklini internet üzerinden annesine göndererek akrep ve yelkovan üzerinde basit yapılı kelimenin yazılı olduğu sayıyı gösteriyor. Akrep büyük sayıda, yelkovan ise küçük sayıda cevabını vermiştir. Beyza'nın cevap verdiği sırada saat kaçtır? A. iki buçuk, B. on iki buçuk, C. altıyı on geçiyor, D. sekizi on geçiyor. İnceleyelim. Batı sözcüğü türemiş yapıdadır. Batmak sözcüğünden batı sözcüğü türetilmiştir. Bazı sözcüğü basit yapıdadır. Kazı sözcüğü türemiş yapıdadır. Kazmaktan kazı sözcüğü türetilmiştir. Kapı sözcüğü basit yapıdadır. Yapı sözcüğü türemiş yapıdadır. Yapmaktan yapı sözcüğü türetilmiştir. Yazı sözcüğü de türemiş yapıdadır. Yazmaktan yazı sözcüğü türetilmiştir. iki ve altı sayılarını görebiliyoruz. Şimdi akrep büyük sayıda olacak, yani altı. Yelkovan ise küçük sayıda olacak, yani iki. Saat altı iki demek, altıyı on geçiyor demek. Cevabımız C seçeneğidir. Aynı yazıldığı halde anlamları farklı olan sözcükler kök olduğunda kökün çeşidi belirlenirken sözcüğün anlamı göz önünde bulundurulmalıdır. Kaz sözcüğü dedem kaz besliyor cümlesinde isim kökü hayvan, bahçeye bir çukur kaz cümlesinde fiil kökü kazmak olarak kullanılmıştır. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde böyle bir sözcüğün kökü yanlış gösterilmiştir? A. Bu doğal ayranı doya doya iç. Burada içmek fiil köküdür. B. Adamın kaşları yay gibiydi. Burada yay sözcüğü fiil kökü değil isim köküdür. B. Tavuklar iki gündür aç duruyor. Burada aç sözcüğü tok karşıtıdır. Dolayısıyla isim köküdür. D. Soy ağacımıza E-Devlet'ten baktık. Burada soy sözcüğü isim köküdür. Cevabımız B seçeneğidir.